Arka. Ölmeyeyim, <laughs> ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Sen şimdi bittin. Ölmem. Onu öldüremediler mi? Nasıl ya? Cidden mi? Öldü. Geldim, bekle, geldim, bekle, bekle, geldim. Güzel. Ama hiçbir becerim yok. İnşallah ultisi dönmemiştir. Güzel. Merhaba arkadaşlar. Videoyu geç başlattım. Pik ekranını gösterebildim mi bilmiyorum. Evet, Javet. Şöyle alayım ben. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sakin ol. Sakin ol. Şşş, şşş, şşş. Sakin ol. Çık şuradan. <laughs> Hadi gel desteğe artık. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Fırlatamadı da. Gel buraya. 5 saniye. 4 saniye ama onun da döndü ya. Nasıl ya? Abi ben... Arkadaşlar net söylüyorum bak. Ben şu durumlarda kalayım. Net ölürüm ya. Yok yok, böyle bir şans yok. Şu durumlardan kurtulamam ya. Net ölmüştüm ya. Yok ya, millet anlamıyorum. <laughs> Cidden anlamıyorum. Bize gelince millet şanslı. Biz millete gelince şanssızız. Anlamıyorum ki. Hiçbir şey demiyorum ama busunu keseceğim burada. En kötü Javet'i. Sonra Javet. Jav, Jav, Jav. Gel buraya Jav. Gel, gel, gel. <clears throat> Öldü yüksek ihtimal Jav. Ölür ölür bu sefer. O şans bir kerelikti. Bir kere o kadar şanslı olursun paşam. Şu yengeci de alayım. Ya üstte durmamın sebebi şu arkadaşlar. Şu yengeçleri almak, bir de aha, alamayacağım kesin. Pençe atar bu. Ne yapıyor bu burada? Çıkamayacağım ben. <laughs> Saçma değil mi? Demek pençesi yoktu. Üstte durmamın sebebi bu. Hem kaplumbağa burada. Hem de yengeci alıyorum. Tertemiz. Sıçtı. Javet ölür mü? Beni havaya fırlatsaydı ölmüştüm bu arada. Kes bunu, kes kes kes. Acıma.
<laughs> Harley'e bak ya arkadaşlar. Cidden karşı takım yine troll galiba. Evet, Harley de öldü. Tamam, trollük yapmaya girmişler herhalde. Yok böyle bir şey çünkü. Yok böyle bir oyun stili yok. Ben şöyle hızlı hızlı ormanımı döneyim. Harley'i geçeyim, ondan sonra görüşeceğim onlarla. Ormanıma girmek ne demekmiş göstereceğim. Merak etmeyin. Bak beni öldüremediler. Beni öldürselerdi, üstüne bir de ormanımı alsalardı. Şu an gerideydim ben. Şu anda ne öldüm ne ormanımı aldılar. Yani boşuna ormanıma girdiler sadece. Of, direkt fiske bastı. Of. <laughs> Nasıl da hemen korktum. Neyse, beceri basmadım. Sonuç olarak becerilerim duruyor. En kötü Javet'i keserim. Yok, kesemezmişim. Gel gel, adam mısın sen? <laughs> Dur, Bloom çıkıyor. Oraya zaten gitmeme gerek yok. Orayı dövüyorlar. LS'yi dövüyor. Zaten fiskesini de kullandı o. Yani rahat bir şekilde alacağını düşünüyorum Layla'yı. Fiskesiz Layla resmen böyle savunmasız bir balık olur ya. Onun gibi. Ama orayı üçlemişler. Biz de burayı ikileyelim. Kaplumbağa burada. Gel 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 gel. Gel Sun gel. Tam kule altı keseriz Sun'u. En kötü şuradan gelen Harley'i keserim. Harley gel gel. Şöyle çıkacağım. Gelecekler zaten. Çok iyi. Harley öldü. Çok iyi, Sun da öldü. Saldır şimdi kaplumbağaya. <laughs> Çok güzel hareket değil miydi? <laughs> Süper aldık ya. Şimdi kaplumbağayı da aldık. Aşağıya ne kadar düşürseler de burada ormancılar artık kaplumbağa gitti. Ama keşke ben alsaydım be paşam. Ben hiç önemsemedim de. Yani hiç dikkat etmedim de salarsın diye bekledim. Neyse, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Şöyle midi açayım. Midi açtıktan sonra karşı Blue'ya gideceğim. Bir bakayım var mı? Yokmuş. Yengeci alalım. Zaten Harley geride bayağı. Aslında şu Blue'sunu da kesmek yok mu? Yok ya, şimdi ölürüz. Net ölürüz. Şimdi üstüne dalacağız diye bayağı bir tüm skill'lerini yerim. Gerek yok. Kendi Blue'umu alayım. Biraz daha kastıktan sonra Harley ile daha fazla uğraşırım.
Şu anlık uğraşmama gerek yok. Şu anda hiç aşağı gitmedim bu arada. Şu red'i alayım, aşağıya gideceğim. Silvana'yı öne geçirmekti amacım. Çünkü bayağı bir önde başladı o. Biraz daha öne geçirdim ya şu an. Şu an Silvana'yı durdurmaları zor. Şimdi geçeceğim, aşağıya oynayacağım birkaç tur. Aşağısı önde olduğu için gitmek istemiyordum. Bir de kaplumbağa yukarıda. Tam saldır şuna. Bak bak bak, fiske basıyor bir de. Güzel. Biri gitti. Aa bak, Layla geri de çekilmedi. Saldır şuna. Tamam. Öldü bu da. Bak bitti. Oyun bitti şu an. Aşağısı da düştü. Daha ne yapacaklar? Şu an oyun bitti. Şöyle devam edelim. Blue'su var mı? Almış Blue'sunu. Yetişir miyim? Şapkasını daha kullanmadı bu arada. Oo, öldü bile o. <laughs> Çok üstüne her şeyi kullandılar. Yazık. Üzüldüm halle. Tam Layla ölür. Yüksek ihtimal ölür. Bayağı bir tekiyor çünkü. Bayağı bir gerideler. Tamam. <laughs> Layla boş yere öldü. Aşağıya gidelim. Şu ikisini de düşürdüğümüzde oyun finito. Şöyle gideceğim. Daha gördüler beni. Güzel. O kill'i de alsaydım çok iyi olacaktı ama. Tamam. Oyun bitti şu an mesela. Niye? Hem Silvana önde hem aşağı koridorları geride. Yani baya baya bitti yani oyun şu an. Ne yapsalar da tutamazlar. Şimdi üstte oynayacağım. Çünkü Lord üstte. Dur, TF var. Bitti TF. Geri dön. <laughs> Anlık TF yapıyorlar. Anlık. Biri giriyor satıyor. Bak mesela Eudora sattı şu anda. TF yok aslında. Bak Silvana sattı şu an. Of, çok güzel can çekti. Geldim. Güzel. Kes bunu da. Güzel. Tutar mı? Tutar. Şu Blues'unu da alalım. Yani Lord'a girmemiz gerekiyor. Şu andan itibaren Lord'u alıp direkt oyunu bitirebiliriz. Gideceğim Red'ine. Hiç orman salmayayım da Halley baya bir geride kalsın. Gelirse ölür zaten. Aldı mı lan? Almamış. Bu o değil. Klonu herhalde.
Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Ölmeyeceğini sandım maymun. Baksana şu işe. Geldim.
Arkadaşın katledildi.
Bence Harley'i çıkartırım oradan. Çıktı Harley.
Katledildi. Efsanevi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2'de 2.
Güzel. <laughs> Buradan çıkamazlar onlar.
Takım savaşı için toplan.
Çıkamazlar.
Takım savaşı başlat. Efsanevi.
Oha, nasıl buraya geldin? Ama nasıl buraya geldin? Yani nasıl oraya geldi arkadaşlar? Yemin ediyorum nasıl geldi? Ben zannettim gitti yani, çalıdan gitti o. Bir kere çarpmış olması lazımdı. Oo, maymun aldı mı? Almamış olsun maymun. Güzel.
Takımın lordu katletti.
Öldü Atlas. Salmam Atlas'ı.
Bir düşmanı katletti.
Güzel. Şimdi ne yapacaklar? Bitti oyun yüksek ihtimalle. Javet yok, Atlas yok. Kim tanklayacak onları? Öyle Blue'yu alacağım sadece. Ondan sonra midden yardıracağım. Eudora AFK'ymış, üstte kalsın. Arkadaşlar AFK'ları sıkın. Benimle beraber. Of, çok güzel çekti ya.
Bir düşmanı Takımın bir kule
Efsane çekti ya. Şuradan minyon gelse de öldürsem. Tamam, bu da olur.
2'de 2.
Öldüm yüksek ihtimal. Öldüm. <laughs> Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmedim. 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 <laughs> Ölmüyorum. Ölmüyorum. <laughs> Arkadaşlar bu durumda da ölmediysem daha ölmem herhalde ya. <laughs> O yüzden zorlayabilirim. Şu kuleyi de açtırayım, en kötü oyun bitsin ya. Açıl açıl kule açıl. Geliyor geliyor. Layla'dan Max geliyor. Ama gelmedi. Oyun biter mi? <laughs> Bence bitmez ya. Cık, bitiremezler. Dur şu Layla'yı çıkartırsam biter oyun.
Düşman katledildi.
Çıkarttılar zaten. Eudora çıkarttı. Hayır, öldüm ya. Bir sefer öldüm, bir sefer net. Oh. Oh, ben base atıyorum, yeter artık. <laughs> Arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Vay be, bu durumda da ölmediysem yani, bu durumlara karşı da ölmediysem tamam. Var ya, baya bir şanslıyım. Şu an şanslı, baya bir şanslı hissettim kendimi. <laughs> Çok iyi ya.
Şöyle Blue'yu alıp tekrardan uğraşacağım onlarla. Bu arada bayağı cidden şanslıyım arkadaşlar. <laughs> Şans yani, başka bir şey değil. Alamadım değil mi? Yok.
Saldır.
Şuradan gibi var mı gelen? Layla. Layla. <laughs> Layla.
Saldır.
Dur. Giriyor mu minyon? Giriyor. Layla. Gel buraya. Layla. Uf, vurdurtmadılar ya. Bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü yerde sattım. Maymun da orada aldı. Hiç base bile atmadılar adamlar. Ama şu Layla'yı çıkartacağım. Çünkü bayağı bir açılmış. Tamam, güzel.
Geri çekil.
Ya ama ya of. Öldü, yüksek ihtimal öldü. Evet arkadaşlar, bizimkiler bitirmeye oynuyor. Maymun da bitirmeye oynuyor. O yüzden şöyle bir maymun çıkartmayı deneyeceğim. Tamam, o daha da gelmez.
2'de 2.
Bizimkiler bitirir umarım. Yani orada bu o kadar boşuna oyalanmamıştır.
Buraya kadar.
Açılmasın. Güzel. Ya iki tane inhibitor vermeyelim. Bir tane verelim en azından. Maymun. Maymun. Var mı ultisi? Varmış bak. Cık, geldi Layla geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Maymuna baksana ya.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam, şöyle aldım minyonu. Gir Layla'yı kes diyor şeytan ama yok. Yapmayacağım. <laughs> Uymayacağım. Çünkü geçen sefer girmeye çalıştım. Şu an Layla büyük ihtimal takıma şey yazdı. Nasıl desem. Beni koruyun, beni koruyun, beni koruyun, beni koruyun, oyunu taşıyacağım falan yazmıştır büyük ihtimal. O yüzden <laughs> şu an Layla'yı namusları gibi koruyorlar. Bak bak bak. En son geçen sefer Aldus'a bunu demiştim. Doğa rüzgarı çıkmış ama yine de öldü. Şimdi o kadar artistlik taslıyordunuz. Ne oldu? Ne oldu? Gel buraya, gel gel. Gel buraya paşam, nereye gidiyorsun ya? Azıcık konuşacağız seninle, gel. <laughs> Öldün yüksek ihtimal sen. Senin kaçarın yok yok. Gel buraya. Yine döndü becerisi ya. <laughs> Deliriyorum bak bak bak. Kule altına mı atacaksın sen beni? Ay sen beni kule altına mı atacaksın? Aha öldü. Yazık. Kim var? Sun var. Sun bir şey yapabilir mi? Sun büyük ihtimal kulelerde bir yerde az önce ittirdi bir yere herhalde. Ve aa bak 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 çakala bak. Tamam, ben şuradan oyunu bitirir miyim? Yok. Sun öldü zaten. Gerek yok gitmeme.
Evet. Yine Layla'yı çıkartacağım. Büyük ihtimal 80 saniyesi dolmamıştır o doğa rüzgarının diye umuyorum. Bence dolmamıştır. Güzel. Layla'yı çıkarttım zaten, gerisi boş.
Kana susamış.
Tamam. Güzel, öldü Atlas büyük ihtimal.
Seri katil.
Öldün. Niye bana girdin illa? <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki maça geçelim hemen. Zaten sur verdiler bir de. Keşke daha önceden verseydiniz be paşam. Hemen diğer hızlıca maça geçelim arkadaşlar. Zaman kaybetmeyelim. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Lancelot oynayacağız.
Saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Fanny banlandı çünkü yapacağımız bir şey yok. Hızlıca şöyle Blue'yu alayım. Normalde Alucard orman giriyordu ki son anda siperini değiştirdi. Yani Alucard alması biraz saçmaydı ama ne yapalım. Güzel yengeç bizim tarafımızda. Karşıda Layla var. Gusion birazcık biliyor gibi. Bilmiyorum artık nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Hayır, beni çek, onu çekme. Hayır Frank. Beyaz Panda ne yapıyorsun? Ayıp değil mi? Beyaz Pandacık. Dur dur dur. Şu çalı var. Bu çalıda şu an Franco.
Teşekkürler.
Değilmiş bu arada bu çalıda. Dur dur, ben bunu ormana aldırtmam, bekle. Ormanı aldım mı bilmiyorum. <gasps> Nasıl Q'm gitti? Öldüm yüksek ihtimal arkadaşlar. Öldüm öldüm. Bak bak nasıl yam yam gibi geliyor. Ama o da ölür. Kaçış becerisi yok ki. Görün şunu. Cidden görmedi ya. Hiçbiri görmedi ya. Kör topal oynuyoruz ya. Kör topal oynuyoruz ya. Bir tane Fanny maçı daha atmıştım. O Fanny maçında da aynı kör topal oynuyorlar ya. Arkadaşlar var ya, bir şey söyleyeyim mi? Şu Epic Ligi'nde haritaya bakan bir insan evladı varsa gelsin yüzüme tükürsün ya. Benim maçlarımda ama bak. Cidden şu yani o Fanny maçında bir de bu maçta haritaya bakan varsa gelsin yüzüme tükürsün ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya ne desem akıllanmaz, ne desem arlanmaz ki kimse. O yüzden benim dememe göre değil, insan kendi düzelir. Başkası onu düzeltemez.
Yani ne diyeyim ki? Oradaki şeyi nasıl görmüyorsun? Yani demek ki adam oyunu bitirse kimse tınlamayacak. Haritaya bakan yok çünkü. Deliriyorum ya. Cidden mi ya? Boşuna öldük. Boşuna ya. Şöyle bir bakalım şu Layla'nın killini alabilirim inşallah. En kötü Change geliyor. Change'in killini alırım. Biraz da saldır. Siz pasif oynarsanız ben niye agresif oynayayım dostum? Yani ne diye agresif oynayayım ki siz pasif oynadıktan sonra? Bak adam fiskesi de varmış. Güzel. Hiçbir şey yapamadık. Hiçbir şey yapamadık. Çalıda zaten Gusion bekliyor. Güzel. Layla'yı çıkarttım en iyi. En kötü yani.
Düşman katledildi. Bir düşmanı
Ölmem ya. <laughs> Güzel. Change'i de çıkarttım. Layla'yı da çıkarttım. Döndüm oyuna tekrardan. Yani o ilk baştaki harekete hiç gerek yoktu. Ne güzel siz de Gusion'u kesecektiniz. O da geride olacaktı. Ne gerek var yani? Şuradan biraz altın almam lazım. En kötü bir 100 altın alırsak iyi. Çıkarım zaten her türlü biliyordum da. Dedim en kötü bir 100 altın alırsak iyi de alamadım. Güzel. Bir daha Change öldü. <laughs> Gerek var mıydı? Yoktu. Change işte ölmeyeceğini sanıyor. Bir daha üste gideceğim arkadaşlar. Yine ormanımızı dönmeyeceğiz belli. Çünkü geride başladım. Kill odaklı oynamam lazım şu anda. Ve Lancelot da orman alması cidden kanser ya. Bilmiyorum ama. Yani bana kanser gibi geliyor. Hadi hadi hadi. Gelin gelin gelin. O zaten max'ını kullanır. Kullanmadı. Şu Layla'yı bir keseyim ben.
Düşman katledildi.
Çek çek. Çekemez. Onu kesemeyiz biz büyük ihtimal. O yüzden hiç zorlamayacağım. Bizimkiler pasif oynuyor. O yüzden güvenmiyorum onlara. Bir dakika. Yok, hiç güven vermiyorlar bana. Hiç güven vermiyor bizim takım bana. O yüzden orman dönüyorum şu anda. Karşının ormanına döneyim bayağı bir. Dakika 5 olmuş. Şuradaki minyonu da alayım. Hatta kuleyi açarım. Hepsi aşağıda. Üf, 4'ü aşağıda. Layla da üstte. Açarım ben burayı.
Açtım. Evet, mid kuleleri gitti. Şu anda bayağı bir oyunun dengesi değişecek. O mid kulesini vermemeleri lazımdı. O Gusion da geldi öldü bilerek. <laughs> Yok böyle bir şey. Ölür, ölür. Yakalasaydın ölürdü. Yakalamadın. Şunu da alayım. Maksat ormanı gitsin Gusion'un. Öldü. Gerek yoktu bile bunu yapmaya. Tamam, ormanı da aldım Gusion'un. Layla'yı bir tur daha kestim. Büyük ihtimal yendik <laughs> arkadaşlar. Yani bayağı bir şu anda onlar ekside. Çok ekside. Şöyle şu Blue'yu bir alayım. Ondan sonra oynayacağım, merak etme. Gördüm oradaki küçük ormana girdi. Hı. Tamam, sıkıntı yok. Saldır. Ölür. Güzel. Şurayı da alayım. Dur bekle. Layla'yı öldüreceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Layla ölür.
Toplan.
Güzel. Daha durduramazlar bizi arkadaşlar. Bitti oyun. Şunu alayım ama. <laughs> Az kalsın çaldırtıyordum. Dur şu Change'i de öldürürüm ben. Buraya gelir o mutlaka. Ama buradan gelmeyebilir. O yüzden şurada duracağım. Buradan biri gelir. Evet, kim o şanslı kişi? Bu arada niye kill çıkmıyor Epic Ligi'nde, ben onu anlamıyorum ya. Çok az kill çıkıyor arkadaşlar Epic Ligi'nde. Dur Layla'yı bir tur daha keseceğiz. Layla kaç defa ölmüş? 4. 5. hak etti ya Layla. İzleyin bak. Hop hop hop. Fiskeyi hesap edemedim ama dostum. Öldüm mü ben? Ölmedim. Ama seni öldüreceğim. <laughs> 5 saniye. 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye, bir sefer fiskesi de yok. Ya. Ne oldu? Fiskeyi dönmedi mi fiske? Dönmedi herhalde ya. Fiskesi dönmedi. <laughs> Öyle fisken var falan, öyle artist artist orada takılamazsın sen. Takılttırmazlar. Bak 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 izle.
<laughs> Çok iyi ya. Lancelot'u çok seviyorum arka. Ölmeyeyim, <laughs> ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Sen şimdi bittin. Ölmem. Onu öldüremediler mi? Nasıl ya? Cidden mi? Öldü. Geldim, bekle, geldim, bekle, bekle, geldim.
Kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel.
2'de 2.
Ama hiçbir becerim yok.
Takım arkadaşın katledildi.
İnşallah ultisi dönmemiştir.
Yıktı.
<laughs> Güzel. Evet arkadaşlar, çok zor. Beni durdurmaları çok zor şu anda. Baya bir zor. Aslında var ya, Lancelot da çok kolay. Arkadaşlar bu arada lig falan hızlı çıkmak istiyorsanız Lancelot gayet, tabi biliyorsanız yani, gayet hızlı lig çıkabileceğiniz bir hero. İzleyin bak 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 bak, change'i izleyin. Kaç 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 kaç. <laughs> Kaç, yemediler. Dodge'ladılar. Dodge reislere baksan. Ya Layla niye bu kadar cesaretli bir şekilde açılıyor? Ölüyor ölüyor doymuyor ya. Nereye gidiyorsun? Aynen base attın şu anda. <laughs> Lancelot gibi bir hero var karşında ve base atmak istiyor. Vay vay vay. Franco musun? Nesin sen? Arkadaşlar karşıda global Franco var. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Ölürsem var ya ne gülerim biliyor musun Gusion? <laughs> Bak bak ultiye bastı, hazırlandı. Onu öldürün. Çok iyi. Yalnız. Of! Nasıl bir hareket? O nasıl bir hareket ya? Yok yok, böyle bir hareket yok.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Deliriyorum. <laughs> Deliriyorum, yok böyle bir hareket. Hadi atla. Atla baby'si. Hadi. Hadi atla baby'si. Dur dur, ölmeyelim şimdi durduk yere. Ölmeyeyim ya. Ben gidiyorum ya. Ben base atayım. Ben korktum bunlardan. Ya da dur dur. Bir iki kill daha çıkar bize buradan. Bak dur. Bir şey diyeceğim. W'm yok, W'm yok, W'm yok, W'm yok.
Of! Nasıl çıktım ama, nasıl çıktım ama? Gel. <laughs> Ya yok böyle bir şey. Dur, dur onu da yakalarız. Gel gel gel. Of!
2'de 2.
Neyim ben böyle? Lancelot falan mıyım?
3'te 3.
<laughs> Arkadaşlar şu anda çıldırdım. Patron çıldırdı. Bekle bekle bekle, ultisini kullansın o. Sakin.
Takım arkadaşın katledildi.
Aa! <laughs> Öldüm. Arkadaşlar baya bir havalandım ben. Baya bir böyle dalga geçtim. O yüzden öldüm. İnşallah Lord'u kaptırmayız, ne diyeyim. Herhalde kaptırmam ya. Bizimkiler bu rahatlığa bak.
Takımın Lord'u
Lord'u da çaldırttılar. Ya ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar nasıl? <laughs> Freya. Freya neredesin? Freya ne yapıyorsun? <laughs> Nerede bu? Bak bak bak. Tipe bak. Bak şimdi izle. Hop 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 hop. Ne oldu? Yakalayamadın mı? Ne oldu? Hemen base'e gitti. İşte böyle base'e götürürler adamı. İşte böyle base'e gönderirler adamı.
Kule yıktı.
Dur buradan bize bir iki kill daha çıkar ya. Acele etmemize gerek yok. Vazgeçtim, çıkmaz.
Düşman katledildi.
Dur bir bakayım.
Takım arkadaşın
Ya oyun bitti ya. <laughs> Arkadaşlar böyle tuhaf iki maç oldu. Yani diyebileceğim bir şey yok. Ve serimizde dediğim gibi devam ediyoruz. Bırakmayacağız Mystic'e çıkana kadar. Büyük ihtimal Epic 3 olduk. Evet, bana destek olmak için arkadaşlar abone değilseniz abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.